Beklentileri aş, fark yarat. Neyle? Süper Vigor'la. Süper Vigor ne demek? Süper canlılık demek. Neler mi var? Süper Vigor'un tableti, Süper Vigor'un kapsülü, yanında inanılmaz hediyeler. Nedir o? Bayanlar için Angelika, hem bayanlar hem erkekler için erektör krem, hepsi bir arada. 4 ürün sadece 99 lira. Orijinal ürünlerden şaşmayın. Islak imzaya dikkat edin. Kare barkod var mı yok mu? Ve arayacağınız telefon 0212 470 20 20. Ben doktorunuz Ömer Coşkun. Her erkeğin ve kadının çantasında olmalı. Bana bir şey olmaz demeyin. Beklentileri aşın, fark oluşturun.